Orada orada birinci şey orada. Sesi geldi, haberin olsun.
Zarfı açıp görev okuduğunuz an başlatıyorum göreve dair sürenizi.
Nano, ee, nano versene bir tane. Dur, var mı burada? Her şeyi hazırla. Tam yerli yerince dursun.
Kameraya kameraya çevir.
Tamam, hazır mıyız? Evet.
Tamam, bilgisayar açıldan alacağım.
Bir saniye. Bilgisayar hazır, Arduino'yu açayım.
Tamam.
Hatta dur, flash takayım ben.
Bir şey söylemek ister misiniz?
Söyleyin.
Başlayacağız.
İlk istasyona geldik.
Zarfımız.
Heyecanlıyız. İlk defa yarışacağız bu yarışmada. İnşallah bir şeyler elde edebiliriz.
Zarfımız orada.
Bilgisayar açılmadı ama. Ha, açılıyor bir saniye.
Zarfımızı aldığımız an. Keşke açık bırakayım.
Zarf şurada. Bura birinci istasyon, gördüğünüz gibi bir bant bağlı.
Zarf şuradaki de.
İkinci istasyonda iki tane bant bağlı.
Ee,
Zarfı alıp görevi okuduğumuz zaman bizim zamanlamamız başlıyor. İkinci istasyonda şu karşıda gördüğünüz gibi. Şu an arkadaşlar orada çalışma yapıyorlar.
ikinci istasyon.
yüz otuz dakikanız başladı.
He.
Göreve dair yirmi dakika süreniz var, o başlamadı.
Tamam.
Tamam, görev bırak.
yüz otuz dakikayı geçmeyecek yani, anladın mı?
Tamam. Haber verirsin.
Geçtiğiniz an yaptığınız bir şeyin hiçbir anlamı olmuyor yani.
Tamam.
O zaman al başla.
Açıp okuduğunuz an başlatıyorum.
Hadi bismillah. Ne diyor?
Şimdi görevi. Ormana hoş geldiniz. Ormanda bazen şekil dolu olabilir. Acil bir durumda takım arkadaşını uyarmak için tasarım yapınız.
Uyarı.
Acil bir durumda diyor.
Uyarı. Lan.
Biz burada şimdi şey yaparız.
Flama gibi sallamalı bir şey yapabiliriz.
Ee, he?
Buzzer'la bir sistem yapabilirsiniz. Acil durum.
Hem hazırlı hem de servoyu kullanıp sallamalı bir şey yapabiliriz.
Şeyi yapalım. Butonla mı yapalım? Yoksa şeyle mi yapalım?
Ses.
Görev bir.
Sesle mi yapalım? Butonla mı yapalım? Sesle yapalım. Ses daha ilgi çekici olur.
Şu an ormandasın, fark ediyorsan.
Tamam, ormandasın ama acil bir durum olduğunda sen ne yaparsın? Hani arkadaşın duyması için bağırırsın değil mi?
Yüksek bir sesle bağıracaksın.
Ba ee, şimdi A sıfıra bağladım. Şimdi artısını eksisini bağlayayım şunu. Tamam.
Ne şey yapma çok. Evet.
Allah.
Kablo ver.
Kablo ver hemen.
Hangisinden?
Dişi dişi. Tamam. Şu an sesi test edeceğim. Vardı ya, ayarlamak için takıyorduk. Onu versene.
Çok fazla ölçüyor ya.
Ha? Kaç? beş yüzlerde niye gördü bu? Bir saniye.
Etrafın sesini algılıyor ya, bu sesini.
Hayır. Direkt çalışacak. Şöyle.
Haydi.
Evet.
Hadi.
Bekliyoruz.
Ya çıktı. Ah dur.
Buzzer modülümüz.
Şimdi eğer if bir saniye.
Arduino ve ses modülümüz.
Kontrol X eğer otuz beşten büyükse yan. Sürekli yan. Tamam, şu an yükledim mi? İşimiz bitiyor böyle.
Çok hassas şey.
Biraz
beş yüz yirmi iki göre. Şey versene.
hemen yanımda.
Ne istiyor?
Sensör, diğer sensör.
Mikrofon.
Diğer sensör, aynen.
Ses modülü.
Kaç!
Sen alkış yap. Bağır. Bak beni duyuyor.
Çok yakındasın ya, ondan duruyor. Dur bir.
Şey yap. dört yüz yirmi beş yap. Bak olmayacaksa zorlama, butona çevirelim hemen.
Hemen hemen butona çevirek. Baktık ses.
Hayır, aslında oldu, sonradan ses gitti.
beş dakikanız var. beş dakika bak. Sen butonu ayarla. Biz işimizi garantiye alalım.
Ses tamam, çalıştı çalıştı, sorun yok.
Baştan ver. Bir.
Bir daha.
İki.
Tamam. Güzel. Birinci görevimiz tamam. Şimdi şöyle oldu. En ufak bir ayrıntıda yardım isteyen kişi büyük bir sesle bağırdığı zaman o kişi mesela dalgın olur veya uyur o durumda. Direkt bağırdığı zaman buradaki buzzer devreye girerek o kişiyi uyarıyor.
Güzel.
Şimdi bunu sök. Sök bunu. Arduino'yu hemen koy. Ben bilgisayarları topluyorum. Sensörü at. Gel.
İlk görevimizi yaklaşık on beş dakika kadar bir süreyle bitirmiş bulunmaktayız.
Geride bir şey kalmadı değil mi?
Hayır.
Bekle gel. Hemen bu.
Çöp bırakmadık değil mi? Zarf nerede?
Dur önce bir gelsin.
Zarf şurada. Ne diyor?
Ormanda.
Çok ee, temiz suya ihtiyaç duyacağımız.
Musluk. Bende de boru var.
Tamam.
O boruyu almışız. Diğer kutular nerede?
Evet. İkinci görevimiz.
Şimdi su seviyesi ama temiz olduğunu nereden anlayacağız?
E musluğu.
Dur bir saniye.
Ee, ormanda uzun bir kamp bizi bekliyor. Bu süreçte en çok temiz suya ihtiyaç duyacağız. En çok temiz suyu depolayabileceğimiz bir sistem tasarlayın.
Boru var.
Ee, servoyla önünü kesebilirsin sadece. Su gelir tıkanır kalır yani orada borudan falan. Anladın mı demek istediğimi?
Anladım ama şimdi şöyle yapmamız lazım. Suyu pompalayacak bir şey olması lazım.
Evet, o da.
Veya su olduğunu anlayınca servo motor direkt çalışabilir.
Şimdi suyu oradan mı alacağız, buradan mı alacağız?
Çeşmeden.
Buradan alacağız.
Doğru mu?
O bize kalmış.
Fark etmez, bize kalmış. Çeşmeden alırsınız arkadaşlar.
O zaman çeşmeye bir sistem yapmamız lazım.
Nasıl bir şeyler?
Şu anda bu çeşmeye sistem ayarlamamız gerekiyor.
Bu su akıyor mu? Akıyor. Olmazsa şu şeyden mi yapalım?
Bunun içinde kullanamayız. Burada delik var. Orada da yapabiliriz. Oraya şöyle bir göl şey bir yer yapmamız gerekiyor. Setli bir yer.
Aha bunu olur. Olur, o da olur.
Tamam. Bunu burayı bir yere derebilir miyiz?
Şimdi silikon
Silikon var. Ha burada.
buna yapıştırmamız lazım ilk başta.
Boru da var.
Çakmak çakmak çakmak. Şimdi direkt yapıştırsam mı? Biraz sensörü kaldır. Kaldır sensörü, değdireceğim. Direkt yapıştır.
Değil mi?
Yapıştır yapıştır yapıştır.
Yapıştır yapıştır hemen.
Dur dur. Tamam tut abi.
Evet.
Kamera şey, şey geldi lan.
Elimizdeki sensörleri söyleyeyim mi sana?
Sağlam oldu bu. Şimdi servo kullanacağız mı? Borumuz var. Boru iki tane var.
Hatta şöyle yapalım. Hani belli bir büyük hazine olduğu zaman, hani düştüğü zaman bize haber versin bence. Düştüğü ve dolduğu zaman.
Ya sadece suyun dolup dolmadığı yeter bizim için.
Aynen şu anlık yeter.
Vaktimiz azalıyor, hadi.
Tamam.
Tamam. Su olduğu zaman mı açacak?
Su su bunda belli bir seviyeye geldiğinde
Tamam, bir tane daha wattı çıkartıyorum.
bunu kaba mı dökse ne yapsa? Bu, bunda dursun o zaman buna boru ekleyek. Bir şekilde de bunu nasıl keseceğiz? Bunu kesemeyiz. Alttan.
Bir saniye ben ayarlayacağım.
Şunu çıkarabilirsek alttan delik var.
Ne?
Tamam.
Onu oraya silikonla.
Aynen bunu buraya silikonla.
Artı.
Kadir arkadaşımız da bir yandan Arduino'muzu hazırlıyor.
Bunu servoyla nasıl kapatabiliriz?
Şu şey olur mu diyeceğim de o şey yok, içiymiş ya.
Ta taşla gibi değil ya.
İşleri var. Sadece su başına durmuyor. Mesela su olan anladı ki su yatağı o aleti oraya bırakacak.
Kaç dakikamız var?
Geldiğinde su dolu olacak.
Ee, şimdi o su,
Hmm. Buna su dolacak.
Tamam.
ona su dolduğu zaman, tamam mı?
Bunu bir yere aktarması lazım.
Doldu diyecek, gelen suyu servo kesecek.
Suyu böyle dol- dolduramazsın. Nasıl dolduruyor?
Ya işte o boruyu bir şekilde ayarlamamız lazım ağzına.
Ya ters yapmışsın.
Ah.
Etraftan da malzeme de bulabilirsiniz. Kova gibi bir şey bulursunuz, kullanabilirsiniz.
Kova var mıdır ki bunu bir? Sen bak ben etrafı gezeyim.
Tamam.
Uğur gelsin. Aha bidon buldum.
Ne buldum?
Güzel oldum diyor.
Doğaya bidon atmayalım arkadaşlar. Siz siz olun. Doğaya çöp atmayın.
kırk yılın başı çöp attınız, o da işimize yaradı.
Uğur arkadaşımız malzemeyi buldu.
Bidonla bardak buldum.
Süper, süper.
Bir bidonu kesek. Yarısı kullanırız.
Açtığı zaman içine pislik falan gidebilir.
Burada depolayıp burada depolayıp şey yaparız.
Dur dur.
Şey tıkama yöntemi kullanabiliriz suyun içinde.
Son yedi dakikanız.
Şey nerede? Mouse.
Dur dur dur. Bizim misketler vardı. Nerede onlar?
Arkadaşlar biraz daha mantıklı ve seri.
Hayır hayır. Ee, misketi uzun bir ip gibi bir şeye bağlayak. Servoyu dışına koyak. Suyun içine aktarsın. Belli bir seviye gelince misketi havaya kaldırır.
Kalkma ihtimali yok mu?
He?
Kalkma ihtimali.
Misket ağır. Şuncacık suda kalkacağını pek zaman deneriz.
Gemi kalkıyor, onu ne yapacağız?
E o zaman taş koyarız. Taşı bağlarız miskete, onu da onun içine koyarız. Allah Allah. Gemi ayrı bu ayrı. Bir dur bir şey deneyeceğim.
Hadi dene.
Bakarsın kalkmaz da misket nerede? Ha burada.
Bu görev biraz zormuş.
Uğur arkadaşımızın denemelerine başladığını görüyoruz.
Tamam kalk.
Kalkmıyor mu? Biz de görseydik çok iyiydi.
Ben sana göstereceğim.
Neyse.
Tamam misket, servomuz nerede? Servo bağlı mı?
Dur dur dur.
Bağlı mı? Tamam.
Oğlum çekip durmasın.
İp var mı ip?
İp gibi bir şey.
İp alalım dedik, almadık.
İp gibi bir şey. İpe gerek var mı? Ee, nerede o? Şey vardı.
O bizim dolabın üstünde vardı, onu asla.
Kablolar vardı, kablolar.
Kablonun birini dola oraya.
Burada kablolarımız vardı.
Düğüm at.
Bilmem gerek var. Koyacağım.
Açıver hemen onu.
Bu çok şey ya. Şu olsun.
Tamam.
İki dakika.
Tamam.
Sen yavaş yavaş malzemeleri topla, beni dinle.
Bu tamam anlatayım.
Tamam.
Bu bunu tıkacak. Belli bir seviye geldiğinde açacak. Su buradan akacak. Kabımıza dolacak.
Sen malze- malzemeleri topla.
Burada da sistemi çalıştıramadık. Tasarımını yaptık fakat sistemi çalıştıramadığımız için.
Ee, buradaki amacımız şöyleydi. İlk başta hani bazı akarsularda sistem e, çalıştığı zaman mesela su geldiği zaman suyu anlaması gerekiyor. Suyu anladığı zaman da servo motor açacak. Bunun dışında mesela şey girebilir, içine kir veya pis girebilir. O yüzden önüne bir kapı koyduk. Ee, önüne bir su geldiği zaman direkt servo motoru çalıştıracaktı. O yüzden iki tane sensör kullandık.
yirmi saniye.
Birisi de e, şey suyu dolduğunu anlaması için.
Hadi güzel arkadaşım.
Zar.
Çantayı da bırakmışlar.
Bekle bekle adamın saçma.
Çabuk. Buraya ok veya koymuşlar. Belki projeyle alakası olabilir.
Bir bak bir oh. Bir şey bırakmak değil mi geride?
Ne?
Konu ne konu ne?
Şimdi diyor ki tehlike anında bir sistem tasarlayın, bu sistem diyor te- ses çıkarmadan bize haber versin diyor. O yüzden ne yapacağız?
Bluetooth modül falan kullanak.
Hayır hayır. Ee, şuraya bir, bir tane servo motor bağlayacağız ki bura bizim hani her yerden baktığı zaman görülen bir alanımız. Buraya bir bayrak bağlayacağız. Eğer ki olası bir tehlike anında direkt o bayrağımız kalkacak ve bize hani bir tehlike olduğunda diğer takım arkadaşlarımıza haber verecek.
Ya da güzel şey.
Olsun. Tamam. Servo orada mı? Tamam. Ben hemen bir tane servoya bağlıyorum. Bağlantılarını geri değiştiririz. Olur mu?
Ha?
Onu mu kullanacaksın?
Evet.
Şimdi denemelik için sende şey olacak ya, ben bunu
Sağ olasın.
Bitti mi?
Konuşma hadi hadi.
Tamam. Geç hemen sabit
on saniye bile senin için şey yani.
Dur dur.
Kalk abi.
Hadi hadi.
Tamam.
Butonu bağla ve...
Ucuna şey bayrak gibi bir şey bağla. Öyle gözükmez.
Tamam, kağıt vardı.
Kağıt bağla.
Hay senin bant gibi ben. Bizim büyük bant ha burada. Tamam, bu da hazır. Tamam, bu hazır. Bayrak inik.
Bir saniye.
Sistemimiz bu. Şu anda kod kısmındalar.
Buton dokuz, servo sekiz.
Bir saniye.
Direkt çat şöyle kalkacak.
Artı eksi vermiş. yedi yedi. Başka bir başka tamam.
Tamam. Böyle mi kaldıracak?
Evet.
Ama burada takılır şey.
Bir saniye. Bir deneyeceğiz. Dur.
Tahtı.
Bağlama öyle.
Tamam, yeter bu.
Tamam mı?
Tamamdır.
Şimdi e, projemiz bitti. Şimdi şöyle. En ufak bir mesela bir tehlike anında burada bir tehlike gözettiği zaman direkt bu butona basarak buradan uzaklaşabilir. Öylece mesela çevresinde bu görenler de bayrağın önceden hani kalkık olduğunda bir tehlike olduğunu söyleyebilir. Bayrağın kalkık olduğunu gördüğü zaman da bu tehlike bölgeden ayrılabilir. Ses çıkartmıyor. Hiçbir sorun olmaz. Yaba, olmaz yabani hayvanlarla. Şimdi topla gidiyoruz. Ben diğer istasyona doğru geçiyorum. Gel benimle.
Birlikte gidelim. Vakit var daha. Sakin ol.
Heyecanlandım ya.
Uğur, alabildiğin kadar malzeme al.
Öyle yapacağım zaten. İki bu bu.
Yukarıda değil, yukarı çıkış noktası orası.
Ha. O zaman bu yanda bir yerde.
Nerede biliyor musun sen? Bilgin var mı?
O bize söyleyemez.
Ha söyleyemiyor, tamam. Biz bulacağız.
O zaman ben bekle. Geç.
Ya çekmeyi bırak. Aha, aha orada orada yukarıda.
Evet, yukarı yukarı.
Sağda sağda.
Dördüncü istasyondayız. Arkadaşlarımız malzemelerini çıkartıyor. Tekrar göreve atılacaklar.
Yemin ediyorum belim ağrıdı ya.
Abi çok güzel yer ya.
Güzel yere geç. Proje bayağı iyi.
Orman hakkında ne düşünüyorsun Kadir?
Ya şimdi orman içlerine doğru girmedim. Bir gireyim o zaman anlayacağım. Ne demek istiyorum? Orman güzel yer ya.
Al.
Yani kullan.
<laughs>
Kadir şu kapağı al, Arduino'yu üstüne koy.
<laughs> Heh. Tamam.
Al.
Dur bir nasıl sistem yapacağız? Bu sisteme bakalım da.
Yeri.
Yiyecek stoklarımız artık tükendi. Protein ihtiyacınızı karşılamanın tek yolu sincap yakalama.
Sincap yakala.
Evet, en sevdiğim.
Tuzak.
Açlıkla mücadele edebilmek için sincap kapanı tasarlayın.
Hadi.
Yerim ki sincapı bile yerim.
Çok güzel, evet.
<laughs>
O zaman ben kafes yapıyorum.
Oğlum o değil de sincapı, sincapı mı yiyeceğiz lan?
Şş, o zaman ben kafes yapıyorum.
Sen kafes yap. M Z seksen kullanacağız. M Z seksenden sonra kapağını kapatmak için de bir tane servo motoru kullanacağız.
Bunu kullanıyorum.
Şimdi arkadaşımız kafesi tasarlayacak. Ben de hemen programını, yazılımını yazacağım. Geldiği zaman direkt servo motorumu kapatsın.
Doğaya çöp bırakmayalım arkadaşlar.
Zaten servo motoru güçlü bir şey.
Bırakmayacağız, merak etme. <laughs> Atılıyoruz yoksa.
M Z seksenimizi bağladık. Servo motorumuzu da bağladık. Şimdi e, bu M Z sekseni bizim tuzağımızın ön kısmına, yani sincapın gireceği kısmına koyacağız. Servo motoru da bizim kapımızı kapatmaya yarayacak. Şu an arkada arkadaşımız devreye hazırlıyor. Ben kodunu, her şeyini yazdım. M Z seksen direkt gördüğü zaman servo motor direkt aktif hale geliyor ve kapıyı kapatıyor.
Egoist.
Şu an M Z seksen, e, servo motor kendini belli bir açıya aldı. M Z seksen gördüğü zaman servo motor kendini belli bir açıya alıyor. Böylece kapıyı kapatmış olacak.
Sabitle. Şöyle duracak. Şöyle kapatacak.
Güzel.
Gidecek. Bak.
Kapıyı kapatmayı ayar- ayarlayamadım değil mi? Hay ya.
Ne yaptın oğlum?
Şu an yüz seksende.
Tamam, sıfır ver. Tuzağımıza.
Lan. Evet.
Tamam o zaman böyle açtır.
Lan oğlum şöyle, şöyle koysana şöyle.
Beni niye uğraştırıyorsun?
Ha.
Böyle koyunca şey takılıyor. Bak şunlar şuraya takılıyor.
La takılsın la, şöyle kapatıyoruz zaten direkt. Onu iyi bantla. Kaç dakikamız var?
Çok az.
Altı.
Oo, çok oyalandınız. Çok.
Bir saniye. Tamamdır.
Tamam tamam.
Şunu şöyle sabitle, şunu şöyle sabitle.
E ben de öyle sabitledim.
<laughs> Şeralesi gibi sabitle.
<laughs>
Niye böyle şeyler yapıyorsun oğlum? Hep süre harcatıyorsun bize ya.
Ya oğlum ben bir şey yapmıyorum ki ya.
Yok ben yapıyorum.
Şimdi M Z'yi de sabitle. Mevlüt dakikamız az, yakından. Şöyle dediğimiz e, aynı sistemi yaptık.
Ben bunu yapayım ya.
Sistemi şöyle yakından göstereyim.
Çağda abilerimi.
Şurada M Z seksenimiz var. M Z seksen örneğin elim bir sincap olsun. Sincap içeri girdiği zaman direkt kapıyı açıyor.
<laughs> Kapı koptu.
<laughs>
Bir dakika.
Şimdi elim sincap. Sincap girdiği zaman direkt kapıyı kapatıyor.
Tamam.
Hadi.
Evet, bu görev tamamlanmıştır. Malzemelerimizi toplayalım arkadaşlar.
Al bunu.
Ya. Plan var lan.
He?
Plan var.
Ot mot kullanmıyorsa.
İleride şey proje yaparız.
Ayı var mı?
Domuz iniyor aşağıda da ya. İnce oluyor yazın filan.
Kamp ateşi sön-, sönmesini engelleyecek bir şey.
Isı.
Oo, ısı sensörü.
Size şöyle bir şey hatırlatayım. Yangın yakamazsınız, sadece çakmakla deneyebilirsiniz.
Tamam.
Tamam.
Yani yangın <laughs> bir şey tutuşturup deneyim yok yazarım yani.
Bazı Tamam. Tamam kanka, sorun yok ya.
Uyarayım.
O iş bizde ya.
Hayır, uyarayım diye.
Gerekirse Kadir'i yakarız.
Sen şuradan şey getirsene.
Bunu yakarız.
Çalı çırpı toplasana. <laughs> Ya
Şey olsun. Ee, ateş söndü ya. Ar Arda arda büyüklesin. Bir çekti uzasın gitsin.
Arkadaşlar ayı geliyor.
daha hadi lan ayı. kırktan küçükse yan. Kaç dakika var?
Ee, altı buçuk.
Tamam. Şimdi gördüğünüz gibi ateş yandığı zaman da e, gör, buzzer susacak şimdi. Buzzer sustu. Şimdi ateş belli bir sıca- e, soğukluğun altına düştüğü zaman da direkt buzzer tekrardan devreye girecek.
Söndü.
Şöyle üç,
Bekliyoruz.
iki,
Bir.
bir ve sıfır. Gördüğünüz gibi e, tekrardan soğukluğu dindiği zaman tekrar devreye giriyor. Tekrar ateş yaktığım zaman tekrar susacak. Şöyle. Gördüğünüz gibi sustu.
Tamam.
Tamam, gidiyoruz hadi.
Ver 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 ver. Tamam.
Hadi toplayıp gidelim hadi.
Beş dakikamız var.
Tamam.
Şuna koy laptopu.
Direkt çıkan o zaman kazanırız. Hadi. beş dakika beş dakika.
Tüm yarışmacılar çıktığında bitireceğim süreyi.
Tamam.
Çantamı al, çantamı.
Tamam ben alırım, sen çık hemen.
Geliyorum geliyorum.
Gelme.
Çıkamaz ki oraya.
Çantamı al.
Alacağım.
Ver. Başka bir yer çöp var mı çöp?
Çöp yok, o bizim değil.
Tamam dur çabuk. Vur şey ver. Tamam tamam.
Evet.
Yok yok kanka çöp yok var. Ah. Bitti. <laughs> Güzel ya güzel. O zaman harika olsun.
Görev tamamlandı. Arkadaşlar, bu yarışma hakkında biraz görüşlerinizi alabilir miyim?
Yarışma bence çok güzeldi. <laughs> Şöyle bir e, etap yapamasak da onun da nedeni servo motorun bağlantısını yanlış yapmışız. Yani şöyle dijital pine gidecek bacağı artı beşi vermişiz. Normalde kod doğru. Çalışması gereken bir onu çalıştırmak ama mantık doğruydu. Geri kalan tüm etapları Allah'a şükür hallettik, çalıştırdık.
Yoruldum lan. Şeyi de yapsaydık iyi oldu suyu.
Teknik tasarım arkadaşım yaptı. Programı gene ben yaptım.
Yazılım değil. Hasan da ben. Kameraman da Mevlüt.
Merhaba.
Takımca hallettik.
Katılmak isteyenlere tavsiye ederiz, bayağı güzel.
Farz et ki bir yabani hayvan gördün. Ne yapardın?
Ya ben anlaşırım hayvanlarla.
Sen...
Yani anlaştım.
<laughs>
Yerim ki, sincapı bile yerim.
Çok güzel. Evet. Sana niye taksın oğlum?
Onu kes, testeresini kırdık adamın.
He, destere girdik. Murat hocam ben size sözüm olsun bir destere alayım.
Testere. Yani odun keserken kırıldı. Kayıtlardan. Hadi sen şuradan şöyle bir açı al da güzel görünür.
Beyler kolay gelsin. Beyler kolay gelsin.
Oğlum bir an önce Murat Hoca'nın yanına gideceğim.
Oğlum bebe de bizim sesimiz şey işte yani.
Murat Hocam! Murat Hocam! Hocam!